Merhaba arkadaşlar. Borsa bugün neden düştü? Aslında bu sorunun cevabı daha çok seçimlerle alakalı diyebiliriz. Daha doğrusu seçimlerden önce, birinci turdan da önce sıkı sıkıya tutulan dolarla alakalı, banka faizleriyle alakalı, nakit avanslarla alakalı, yine Merkez Bankası'nın faizi ve normal bankaların faiziyle alakalı diyebiliriz. Borsa aslında sadece bugün düşmedi arkadaşlar. Aylardır düşüyor biliyorsunuz. Peki bu düşüşün devamı gelecek mi? Peki bu düşüşten biz nasıl yararlanacağız? Şimdi aslında borsa neden düştü sorusunun yerine borsa iyi ki düştü. Biz de elimizdeki yedek akçelerimizde güvendiğimiz firmalara, güvendiğimiz hisselerle alım yaptık diyebiliyor muyuz aslında arkadaşlar? Soru bu. Çünkü şu 4501 puan yani neredeyse bir aydır, bir buçuk aydır, 2 aydır belki buralarda dolanıyor bu indeks. Şu 200 günlük ortalamaya geldi, değdi, geri çıktı. Bakın bist 100 endeksi, şurası 200 günlük ortalama, bakın. Geldi, değdi, yükseldi, tekrar düştü. Hani buradaki şurayı şunu göstermek istiyorum. Bloomberg'de bugün çıkan haber arkadaşlar. Nakit avans menkul kıymet düzenlemesine 15.000 TL sınırı var. Yani aslında bu haber çıktı. Bu 15.000 TL sınırı çıkmamıştı. Sonradan bir düzenleme, bir haber geldi. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası nakit avans ve kredili mevduat hesabı kredilerine yönelik menkul kıymet tesisi sınırlamalarında 15.000 liranın üzerine dikkate alınacağı ifade edildi deniyor. Yani aslında bir düzenleme yapılmış. Arkadaşlar işin özü, aslında sözün özü, burada ekonomiye bir müdahale var. Anlatabiliyor muyum? Burada aslında serbest piyasanın bir müdahale, serbest piyasaya bir müdahale söz konusu. Borsa da bunu sevmez. Yabancı yatırımcı da bunu sevmez. Küçük yatırımcı da bunu sevmez. Bunu kimse sevmez. Yani sen örnek veriyorum Ford'a, Şişe'ye, Sasa'ya niye karışıyorsun? Yani örnek veriyorum sen benim yaptığım yatırımların değişmesine ya da ne bileyim sokaktaki vatandaşın bankadan çekeceği nakit avansa yani bu kadar neden karışılıyor? Yani yarın öbür gün belki bu kararlardan vazgeçilecek. Belki işte geçici denilecek. Belki bir düzenleme daha yapılacak. Borsa tekrar yükselecek. Burada bir testere piyasası oluşuyor sürekli olarak. Bir alsat piyasası oluşuyor. Yani bunu da engellemek için hani belirsizlikleri sevmez demiştik borsa. Evet, ne zamandır aynı lafı söylüyoruz, aynı sözü söylüyoruz. Seçimin birinci turundaki belirsizlik kalkmıştı hani Sayın Muharrem İnce'nin Perşembe günü çekilmesinden sonra borsada hafif bir kıpırdanma olmuştu, yükselmeye başlamıştı.
Yine birinci tur geçtikten sonra Sayın Erdoğan'ın %49,5 almasından sonra nasıl bakın birkaç gündür borsa iyi gidiyordu. Halka arz performansı bile güzel gidiyordu. Ama geldiğimiz noktada bugün kırmızıları gördük. Yani yedek akçeleri olan vatandaş şuradan şişe almaz mı? Alır. Bakın 200 günlük ortalama. Yorumlarda soruyorsunuz, görüyoruz, cevap da vermeye çalışıyoruz. Şişecam alınır arkadaşlar. Sasa bugün, daha doğrusu dün bedelsiz onayı geldi. Bugün tarihi netleşti. Gelecek hafta salı günü Sasa bölünmüş olacak. Perşembe günü de bölünmüş halini siz hesabınızda görmüş olacaksınız. 100 tane hissesi olan Sasa'da 230 tane görecek. Tabi ona göre de fiyatı, alış fiyatı, o anki değeri düşmüş olacak. 45 ya da 50 lira olacak o civarda. Yani onu da görüyorsunuz. Bakın şurada şu an Sasa kaç günlük ortalamalı. Bakın. Yani burada bir aslında yukarıdan aşağıya doğru 20 günlük, 50 günlük, 100 günlük ve 200 günlük ortalamaların nasıl düştüğünü gördünüz ve birdenbire dün, daha doğrusu bakın dün 50 günlük ortalamada Sasa bugün sabah açılışta yüksek açmış, sonra tekrar aşağı salmış arkadaşlar. Şu an 100 günlük ortalamada. Evet. Yani Sasa'nın bu durumu aslında yatırım yapılabilir seviyede mi? Evet. Evet arkadaşlar, Sasa bu. Hektaş. Şuna bakar mısınız? Dibin dibinde, hala dibin dibinde, hala dibin dibinde. 200 günlük ortalamanın altında. İşte yedek akçesi olanlar böyle günleri, böyle zamanları değerlendirmesi gerekiyor. İstemir. 28 lira arkadaşlar. TAV Havalimanları. Önümüz turizm. Turizm açısından gelecek bu yaz güzel geçeceğe benziyor. Yani sadece TAV değil, diğer havayolu firmaları da, şirketleri de, Türk Hava Yolları, Pegasus'ta da güzel şeyler bekliyoruz. Elektrik dağıtım, Astor, Europower enerji firmaları dün tavan olmuştu. Hepsi beraber. Bakın bugün hepsi beraber kırmızıları yaktı. CW Enerji de %5 ekside. Yine Astor ve Europower da %5 ve %7 ekside. Bunlar her zaman oluyor borsada. Yani her gün aralıksız yükselme beklemeyin. Ama bugünler için ayırdığınız mutlaka yedek akçeleriniz olsun arkadaşlar. Biz bu borsada hani alırken kazanmak derler ya. Hani birkaç defa yorumlarda da söyledim. Yani tamam, birçok firma kazandırıyor, birçok hisse kazandırıyor. Kimisi %5 kazandırıyor, kimisi 7, 8, 1. Kimisi de kaybettirirken bakın Europower %7 kaybettiriyor. Astor %5.97, %6 kaybettiriyor. İkisi de enerji firması.
İkisinin de FK'sı, PD'si farklı. İkisinin de bilançoları farklı gelecek. Ama hani isme aşık olup da yahu bugün şu çok düşmüş, bundan fazla alayım, şundan az alayım ya da Astor'u satıp Europower alayım. Daldan dala atlamayın arkadaşlar. Bunu unutmayın. Borsada konjektüre, haberlere, ekonomiye, siyasete çok bağlı bir kırılgan dönemden geçiyoruz. Yabancı sermayenin az olduğu, küçük yatırımcının hani tabiri caizse vurkaç yapmaya çalıştığı, özellikle halka arzlarda. Şu son 2 haftanın halka arzlarını görüyorsunuz. Bakın CV Enerji, Big Chef Gıda, Green Türk Tarım ve bugün işleme başlayan Bien Yapı ve Kayseri Şeker arkadaşlar. İkisi de artı kapattı bugün. Güzel, kötü değil. Bunu bile beklemiyorduk. Hani diyorduk ya, her istediğimizi vermiş. Acaba bugün eksi mi kapatacak? Eksi mi açacak? Hayır. Kayseri Şeker gayet güzeldi arkadaşlar. Europower hakeza o da güzel. Ama halka arzlardaki şu durum, şu 3 halka arz. Umarız gelecek hafta şu 4-5'i de koymayız. Şu 3 halka arz. Hani çoğunlukla küçük yatırımcının hani derler ya çorba parasını alıp kaçması istenen bir durumda şu sıralar. Öyle olmamıza gerek yok arkadaşlar. Bakın gerçek söylüyorum. Bir hissede yeterince uzun beklediğinizde kar etmemeniz diye bir durum yok. Birinde 3 günde 5 günde kar edersiniz. Birinde 3 ayda 5 ayda kar edersiniz. Uzun vadeden kastımız zaten bizim en az 3 yıl. Orta vade 3 ay, 5 ay, 10 ay, 1 yıl. Uzun vade 3 yıl. Unutmayın. Bu hisselerimiz zaten çoğunlukla geçmişine baktığınız zaman örnek veriyoruz. Hadi gelin Hektaş'a bakalım. Şöyle bir ekranımıza bakalım. Kısa bir şekilde Hektaş'a bakalım. Ne yapmış? Bakın arkadaşlar. Hani biz diyoruz ya dibin dibi. Sizce dibin dibi mi? Bakın. Şurası kaçmış? Çok merak ettim. 5 lira 90 kuruş. Ne zaman? 7 Aralık 2021. Hadi 2022'ye gelelim. 14 Ocak 2022. 5 lira 11 kuruş. Şu an kaç lira Hektaş arkadaşlar? 24 lira. 5 kat yapmış. Bir yılda yahu. 1,5 yıl diyelim. Hadi 1,5 yıl diyelim. 1,5 yılda 5 kat yapmış bir hisse. Diyoruz ki şu an dibin dibinde. Neresi dibin dibi? Yani dememiz o ki borsada uzun vade candır. Uzun vade kazandırır. Daldan dala atlamayın. Oradan 100 lira kazandım, buradan 500 lira kazandım diye sevinmeyin. Kaçırdığınız trenin arkasından baka kalırsınız. Öyle söyleyelim size. Bugünkü düşüşü de çok kafanıza takmayın. Gelecek haftadan temkinli olalım. Seçim öncesi hafta, son hafta. Gelecek haftada ben düşüş bekliyorum. Ama ondan sonra kim seçilirse seçilsin, Ekonomi politikaları düzenli bir şekilde, kararlı bir şekilde uygulanırsa yabancı yatırımcı da gelir, yerli yatırımcı da bundan ümit duyar, artış yapar, halka arzlar da güzel gider arkadaşlar. İyi akşamlar.